Alo, neredesin? Okulda mısın?
Yok, yürüyorum şimdi. Kadıköy'deyim.
Ha. Ee, ben de çıkıyorum şimdi. Alayım mı seni?
Yok yok, yürüyeceğim ben. Zaten spora da gidemiyorum. Bari yürüyeyim dedim biraz.
İyi yaptın. Ee, okulda görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Anne.
Ha.
Ben bir şey isteyeceğim senden.
Önce bir günaydın.
Günaydın.
Söyle bakalım ne isteyeceksin yine?
Anne, ben senden ne zaman bir şey istedim?
Merveciğim, hadi kızım. Söyle ne istiyorsan.
Ee, bana para lazım.
Vallahi Merveciğim, bana da lazım. Hepimize para lazım. iki yüz yeter mi?
Ee, yetmez.
Niye? Ne yapacaksın ki?
Aslında bana lazım değil, ee, bir arkadaşıma lazım. Anne lütfen ya.
Ne lütfen? Hı.
Zor durumda kalmış işte ya.
Seda mı?
Hayır, Yunus. Cüzdanını çaldırmış, bütün parası içindeymiş.
Sen de bunu yedin.
<laughs> Anne, Yunus bana asla yalan söylemez.
Merveciğim ne kadar safsın. Kızım, herkes yalan söyler. Herkes.
Anne, Yunus bana yalan söylemiyor, tamam mı?
Peki, cüzdanını çaldırdı. Aniden bütün parasını kaybetti ve hepsini senden istiyor. Ama geri ödeyecek tabii, borç olarak tabii.
Anne, kimsenin benden bir şey istediği yok. Ben yardım etmek istiyorum. Ben yardım etmek istiyorum. Anladın mı? Ayrıca Yunus hayatta benden bir şey istemez. Çünkü o acayip gururlu bir insan.
Peki. O zaman sana o acayip gururlu arkadaşınla hayatta başarılar diliyorum. Babandan istemeye de kalkma bak, ararım ha. Kredi kartından da çekme. Alırım hepsini elinden, kalırsın öyle. Sana da iyi günler.
Günaydın bir tane.
Günaydın babacığım, ne yapıyorsun?
İşe gidiyorum. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Hiç. Ben de işte kuaföre geldim. Ee, şimdi fön çektireceğim, oradan okula gideceğim. Ya baba, ben senden bir şey isteyecektim.
Annen aradı şimdi.
Aramasa şaşardım zaten.
Merveciğim bak, benim senin iyi niyetinden hiç şüphem yok. Güzel kızım benim.
Tamam baba, sorun değil.
Ama bozulma bana hemen böyle.
İyi, sonra konuşalım mı?
Tamam, tamam sonra konuşalım. Yarın akşam plan yapma. Seni yemeğe götüreceğim, tamam mı?
İyi tamam, konuşuruz. Tamam. Tahsin'cim ben acaba on beş dakikaya çıkabileceğim mi? Soru.
Çıkarsın Merveciğim, çıkarsın.
Çıkarsın Merveciğim, çıkarsın. Hadi bakalım.
Bunları da bir ara kessek yalnız, çok uzamışlar.
Hayır. Ben bunları seviyorum ya. Bir de millet bana şey diyor. Kezban Paris'te falan ama ben seviyorum.
Tamam o zaman sıkılınca söylersin, olur mu? Yalnız bak, başkasına kestirirsen bozulurum ona göre.
Niye?
Çünkü çok güzel peruk olur senin saçlarından, çıt çıt olur.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Merak etme, parasıyla yani. Bedavaya kesmem saçlarını.
Ne kadar eder ki?
Vallahi sekiz yüz bin arası eder. Saçlarında boya yok. Sonra çok bakımlılar. Eğer düşünürsen konuşuruz, olur mu?
Tamam konuşalım. Ha? Kızım neredesiniz siz ya? İki saattir sizi bekliyorum.
Bahçedeydik.
Ne güzelmiş ha.
Sağ ol. Yok. <laughs> Yani şey, e, saçım çok kötü.
E, ne kadar kötü olabilir ki ya?
Merve, ya sen ne yaptın kızım saçına ya? Niye kestirdin?
Çünkü çok güzel peruk olur senin saçlarından, çıt çıt olur.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Merak etme, parasıyla yani. Bedavaya kesmem saçlarını.
Ne kadar eder ki?
Vallahi sekiz yüz bin arası eder. Çünkü saçlarında boya yok. Sonra çok bakımlılar. Yani eğer kestirmeyi düşünürsen konuşalım, tamam mı?
Tamam konuşalım. Hatta hiç konuşmayalım. Sen direkt kes benim saçları.
Nasıl yani? Şimdi mi?
Şimdi. Eğer parayı şimdi vereceksen şimdi kes.
Ayıp ediyorsun, anında veririm.
Tamam. Kes gitsin Tahsin.
Tamam.
Ya yeni bir şey denemek istedim ben. Kötü mü olmuş?
Yok be, çok güzel olmuş.
E sen ne diyorsun?
Yani ben uzun halini daha çok seviyordum tabii ama bu da güzel olmuş. Bu da yakışmış sana.
Ayrıca şapkaya falan da gerek yok yani.
Aynen bence de. Ya kızım bir öncesi sonrası videosu yapardık, kanalıma koyardık ya.
Ha tabii tabii.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Geldim geldim.
Bu senin.
Bu gece on ikide Kireçburnu sahilde. Eren.
Selam.
Aa! E saçlar gitmiş.
Evet, biraz da böyle ferah ferah takılayım dedim. <laughs>
İyi yapmışsın ya, güzel olmuş.
Sağ ol. Beğendin mi?
Vallahi çok beğendim, yakışmış. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun da ne yapıyorsun sen ya?
Kahve için.
Koyar mısın şunu cebine?
İyi, bir sonraki sefere ben halledeceğim o zaman.
Tamam, ısmarlarsın. Ne çalışıyorsun sen?
Hukukun temelleri.
<laughs> Aa, ne alaka be hukuk. <laughs>
Bence de.
Ben de hiç anlamam ki bunlardan.
Vallahi benim de pek anladığım söylenemez ama çalışıyoruz işte.
Pardon, sandalyeyi alabilir miyim? Teşekkürler.
Ee, ben gideyim.
E yeni geldin daha.
Ya e, ama ben zaten seni öyle bir görmeye geldim. Bir de kızlar bekliyor o yüzden. Go. Görüşürüz.
Bir şey dedi mi sana?
Yok ya, Yunus'a bir şey söylemem lazım dedi o kadar. Ay inşallah Yunus'u yalnız yakalar da.
Niyeymiş o?
E başkalarının yanında konuşamıyor bizimki. Yunus'u yalnız yakalamam lazım diyor. Gerçi o kadar süre yalnız kaldılar ama.
O zaman Merve de Yunus'tan hoşlanıyor.
Sen nereden biliyorsun?
E, kendisi anlattı ya. Hani kızın tekini tuvalete sıkıştırdım falan dedi.
Ha. E olsun olsun, sen yine de bir şey bilme.
Kızlar. Hadi gidelim.
Ne oldu, konuştun mu?
Bir şey yaptım da neyse.
Ne yaptın?
Merve ya. Merve! Beklesene.
Tamam siz gidin ben.
Bu ne?
Bilmem. Zar. <laughs>
İçinde ne var peki?
Ne bileyim Yunus.
Sen koyduğuna göre içinde ne olduğunu biliyorsun değil mi? Bir daha sakın yapma böyle bir şey.
Ya Yunus, ben sana yardım etmek için yaptım. Gerçekten başka bir niyetim yoktu. Lütfen beni yanlış anlama. Yani cüzdanın çalınınca...
Biliyorum.
Peki sadece borç olarak alsan lütfen, lütfen.
Hayır. Çok sıkışırsam kendim bulurum ben.